Sevgili seyirciler, ay yüzlü demek bir iltifat olarak kabul ediliyor ama tıp dünyasında bu kelimenin farklı bir anlamı var. Çünkü ay yüzlü ya da diğer adıyla ay dede yüzlü olmak bir hastalığın belirtisi olabilirmiş. İşte detaylar.
Biri size ay yüzlü dese ne anlarsınız?
İltifat anlarım.
Ay yüzlü.
Evet.
İltifat tabii ki.
Ay yüzlü. Bence bu güzel bir şey ya.
İltifat olarak anlaşılsa da yüzün yuvarlaklaşması, ay yüzlü ya da diğer adıyla ay dede yüzlü olmak Cushing sendromunun belirtisi olabilir. Yani çok yemek yememeye rağmen vücutta kilo artışı yaşanabilir.
Yüzde şişlik, kızarma ve yuvarlaklaşma oluyorsa bu ciddi bir hastalığın belirtisidir. Hipofizde bir tümörü işaret edebilir.
Vücut gerçekten sinyal veriyor.
Ay yüzlü olmak halk dilinde her ne kadar bir iltifat sayılsa da aslında tıp dünyası için bir hastalığın işareti. Cushing sendromu böbrekteki tümörler nedeniyle vücutta fazla kortizol üretilmesi demek.
Düşününce ben de sevmedim şu an. Artık onu iltifat olarak kabul etmiyorum.
Yüzde anormal kilo alımına neden oluyor.
Hormon tedavisiyle düzelme şansı var ama bazen bu hipofizdeki tümörü cerrahi girişimlerle veya bu radyofrekans işlemleriyle tedavi edip tümörü ortadan kaldırmak gerekiyor.
Peki Cushing sendromu ile beslenmeye bağlı kilo almak nasıl ayırt edilir?
Yüz yuvarlak oluyor, yüz kızarık oluyor, ödem oluyor. Bakışlarda biraz durgunluk, dalgınlık olabilir.